Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökberk. Bu videoda sizlere ünlü sihirbaz Ed Marlo'dan oldukça güzel bir kart numarası göstereceğim. Şu anda elimde Jerry's Nugget destem var, mavi. Hemen başlayalım numaramıza. Bu numara için dört seyirciye ihtiyacımız var. dört seyircilerden birer kart almalarını istiyoruz. Mesela birinci seyirci bu kartı seçti. İkinci seyirci bu kartı seçti. Üçüncü seyirci bu kartı seçti. Dördüncü ve son seyircimiz de bu kartı seçti. Evet, kartlarımız bunlar. Seyircilerimiz şu an kartlarına bakıyorlar, ezberliyorlar. Biz de bu esnada destemizi karıştırıyoruz. Keselim de hatta. Evet. Destenin bu noktada tamamen karışık olduğunu e, net bir şekilde görebilirsiniz. Şöyle yakından göstereyim. Herhalde gözüküyordur şu an. İlk kartımızı böyle koydum. İkinci kartı böyle koydum. Üçüncü kartı buraya. Son kartı da böyle koydum. Evet. Evet, şu anda e, şimdi sizin bu kartlarınızı destenin içerisine iyice bir karıştıracağım şöyle bir. Şöyle. Hı. Son kez karıştıracağım. Şimdi ilk seyircimizden on ile yirmi arası sayı söylemesini istiyoruz. Varsayalım ki on dört dedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şimdi on dördün hanelerini topluyoruz. bir, dört daha beş ediyor. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, birinci kartı bulduk. İkinci seyircimizden de aynı yapmasını istiyoruz. Mesela varsayalım ki on altı dedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şimdi bir ile altıyı topladığımızda yedi ediyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, ikinci kartı da bulduk. Üçüncü seyircimizden de aynı yapmasını istiyoruz. Varsayalım ki on iki dedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. bir ile ikiyi topladığımızda üç ediyor. bir, iki, üç. Üçüncü kartı da bulduk. Son seyircimizden de aynı yapmasını istiyoruz. Varsayalım ki şey dedi, on sekiz dedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şimdi bir ile sekizi topladığımızda dokuz ediyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, son kartı da bulmayı başardık. Arkadaşlar, bu numarayı iki türlü yapabilirsiniz. Öncelikle seyircilerden istediği kartları almasını isteyebilirsiniz ya da dört as almasını isteyebilirsiniz. Artık o da size kalıyor. Mesela diyelim şimdi ilk seyircimiz e, diyelim ki bu kartı seçti.
Kupa yedi. İkinci seyircimiz bu kartı seçti. Kupa sekiz. Üçüncü seyircimiz bu kartı seçti. Maça papaz. Dördüncü seyircimiz de bu kartı seçti. Maça on. Seyirciler kartlarına bakıyorlar, ezberliyorlar. Bu esnada istiyorsanız desteği karıştırabilirsiniz, karıştırmayabilirsiniz de. Tamamen size bağlı. Şöyle bir fan açtığımızda bizim e, o dokuzuncu sıradaki kartı ezberlememiz gerekiyor. Mesela bakalım dokuzuncu sıradaki kartımız neymiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kupa dokuz. Evet. Kupa yediyi tam buraya koyuyoruz. Diğer kartları istediğimiz yere, istediğimiz yerlere koyabiliriz. Şimdi en kritik ana geldik. Bakın burası önemli arkadaşlar. Şimdi tam bu noktada e, şöyle bir basınç uyguluyorsunuz. Böyle kartları ittirdiğiniz anda öbür taraftan diğer kartlar çıkmış olacak. Ve e, bu paketi öne alıyorsunuz. Şu an ne oldu? Bizim seçilen kartlarımız e, bir araya gelmiş oldu. Şöyle göstereyim. Evet. Şu anda tüm kartlar bir arada. E, numaranın bu e, son kısmı kendi kendine işliyor. Hatta istiyorsanız bu noktada böyle bir sahte karıştırma da yapabilirsiniz. Şimdi ilk seyirciden on ile yirmi arası bir sayı söylemesini istememiz lazım. Mesela diyelim ki on üç dedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi on üçün hanelerini topluyoruz. bir ile dört topluyoruz. dört, yani, yani bir ile üçü topluyoruz. Düzeltiyorum. dört ediyor. dördüncü sıradaki kart kupa yedi. bir, iki, üç, dört. Evet, kupa yediyi bulduk gördüğünüz gibi. Şimdi e, e, ikinci seyircimizden de aynı yapmasını istiyoruz. Mesela diyelim ki on sekiz dedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şimdi bir ile sekizi topladığımızda dokuz ediyor. dokuzuncu sıradaki kart kupa sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, kupa sekizi de bulduk. Üçüncü seyircimizden de aynını yapmasını istiyoruz. Mesela diyelim ki şey dedi. Mesela on beş dedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi bir ile beşi topladığımızda altı ediyor. altıncı sıradaki kartımız e, maça papaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, maça papazı da bulmuş olduk. Dördüncü seyircimizden de aynını yapmasını istiyoruz. Mesela diyelim ki o da e, on yedi dedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Şimdi bir ile yediyi topladığımızda sekiz ediyor. sekizinci sıradaki kart maçı on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Tüm kartları bulmuş oluyoruz bu şekilde.
Numaramız bu kadar. Umarım numaramı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ee, videoda gösterdiğim detaya dikkatlice takip edersiniz ve yeterince pratik yaparsanız bu numarayı arkadaşlarınıza, ailenize sunabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.